Koronavirüs salgınına karşı amansız bir mücadele veren Manisa Büyükşehir Belediyesi bu süreçte sokaktaki can dostlarımızı da unutmuyor. Bu kapsamda boşalan sokaklarda beslenme imkanı azalan sokaktaki can dostlarımıza mama desteğinde bulunuyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı Veterinerlik İşleri Şube Müdürlüğü ekipleri kent merkezinde kedi ve köpeklerin muhtelif beslenme noktalarını gezerek mama bıraktı. Sokaktaki can dostlarımızın beslenmelerinde olumsuz bir durumla karşılaşılmaması için Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenli olarak mama desteğine devam edileceği belirtildi.